Herkese merhabalar. Bugün devamlı halde kardeşler arasında etiketlenen veya devamlı halde arkadaş ortamında etiketlenen çocuklarımızdan bahsetmek istiyorum. Bir çocuk kötü olduğu zaman dikkat çektiğinde veya mağdur olduğu için dikkat çektiğinde, her istediğini elde edebildiğinde ömür boyu bu rolü üstlenebilir. Bu videomuzu bugün bu sözün çerçevesinde çekmek istiyorum. Bazı çocuklarımız arkadaş ortamında olsun, gerek evde, aile ortamında, kendi kardeşleriyle veya kuzenleriyle, yeğenleriyle aynı ortamda olsun, devamlı halde etiketleniyorlar. Etiketlenmek deyince aklımıza sadece yaramaz, uslu ve çalışkan, tembel kavramları gelmesin. Bazı çocuklarımız devamlı halde mağdur olarak gösterilerek etiketleniyorlar. Bazı çocuklar ise arkadaş ve aile ortamında devamlı halde zorba rolünü üstlenerek etiketliyorlar. Peki zorba rolünü, mağdur rolünü üstlenmek tam olarak nedir? Çocuk bakıyor ki zorba davranışlar sergilediğinde, aykırı davranışlarda bulunduğunda herkesin olumlu veya olumsuz yönde dikkatini çekiyor. Zorba olduğu için bazen arkadaşları ona gülüyor, bazen ailesindeki etiketlenmelere şahit oluyor. Aman benim oğlum da böyle, benim kızım da şöyle. Oo, biliyor musun arkadaşlar arasında bak nasıl kendini korudu ama. Bazen kendini koruyan çocukla zorba rolünü üstlenen çocuğu bile birbiriyle karıştırabiliyoruz. Arkadaşları tarafından, arkadaşlarının aileleri tarafından, hatta kendi ailesi tarafından etiket yapıştırılıyor çocuğa. O evimizin yaramazı, o evimizin en haylazı, o arkadaşları arasındaki en haylaz çocuk. Bir süre sonra çocuk böyle bir insan değilse de bu kalıbın içine girmeye ve bu şekilde davranmaya başlıyor. Zaten bu çocuktan herkes bu tarz davranışlar beklendiği için o da bir süre sonra toplumun ondan beklediği davranışları sıkça yerine getirmeye başlıyor. Bir diğer yanda da devamlı olarak mağdur rolünü üstlenen çocuklar. Bu çocuklarda hep birileri tarafından ezileceklerine, yapamayacaklarına, bir büyüğün veya başka bir insanın yardımı olmadan kendi başlarına problemleri çözemeyeceğine inanan çocuklar. Yani diğer zorba çocuklar tarafından ezilen, işte hep mağdur olan, hep mağdur rolünü üstlenen, kendine güveni olmayan çocuklar. Bu çocuklarda da olay bir süre sonra o kadar normalleşiyor ki çocuk yapamadığında veya çocuk başaramadığında veya çocuk güçsüz olduğunda hep gidip birilerine şikayet ediyor. İşte o da hep yazık, kıyamam, yapmayın, kızdırmayın onu, yapmayın işte kendini savunamıyor, yapamıyor, geleyim mi yavrum, ben yardım edeyim mi denilen, Hep haklarını başkalarına savunduran çocuklardan bahsediyorum. Bir süre sonra bu çocuklar da bu mağdur kalıbının içine giriyor ve özgüveni tamamen yerle bir oluyor. Zaten ona bu şekilde bakıldığı için o da devamlı ona biçilen bu rolün gerekliliklerini yerine getirmeye başlıyor. Tabii ki bu etiketler sadece işte zorba olması veya sadece mağdur olmasıyla sınırlı değil. Tembel, çalışkan tarzı etiketlemeler de yapıyoruz. Bir bakıyoruz ki sen tembelsin, sen başaramıyorsun. Ay ne kadar şaşırttın beni, bunu yapabilecek misin? Tarzı konuşmalar yaptığımız bir çocuğun bir süre sonra bu etikete uygun davranışlar sergilediğini görüyoruz. Ancak etiketlenmeler sadece olumsuz olduğunda sağlıksız değil. Olumlu olarak, yani biz olumlu olarak düşünüp etiketlenmeler yaptığımızda da aslında bu çocukların duygusal gelişimine zarar veriyor. Peki nasıl zarar veriyor? Örneğin çocuğa sınıfın en çalışkanı, evin en uslusu, evin en temizi, işte o su, bu su, şu su diye kendimizce böyle olumlu etiketlemeler yapabiliyoruz. Bu çocukların da ileriki yaşamlarında şöyle şeyler söylediklerine şahit oluyorum. Ben annem için evin hep en uslusuydum. Böyle içimden bazen o kadar çılgın şeyler yapmak geliyordu ki, ama eğer bir gün yaramazlık yaparsam, bir gün onların istediği şekilde davranmazsam beni sevmeyeceklerinden korkuyordum. Ben sınıfın en çalışkanıydım. Devamlı beni takdir ediyorlardı, övüyorlardı, madalyalar veriyorlardı. Bir gün eğer düşük not alırsam veya karnemi kötü getirirsem beni ödüllendirmeyeceklerinden ve bir daha beni sevmeyeceklerinden korkuyordum. Ben evin büyük ablasıydım. Evin hep en temiziydim, en düzenlisiydim, en akıllı olarak adlandırılan çocuğuydum. Bir gün yanlış bir davranış yaparsam, onların bana sundukları kalıbın içerisindeki gibi davranmazsam, akıllı olmazsam, düzenli olmazsam beni hiç sevmeyeceklerinden korktum. Çünkü ben ancak onların sevgisini ve dikkatini akıllı ve temiz bir kız olduğumda çekiyordum. Ya bir gün olamasam diye bütün ömrümü bu şekilde feda ettim. Bakın bu cümleleri söylediğimde belki dile kolay gibi geliyor ama bu cümleler terapilerde yetişkinlerin sıkça söyledikleri, kitaplarda yaşanmış öykülerden, hikayelerden sıkça alınmış sözler. Ve emin olun ki belki bu videoyu dinlediğinizde şöyle bir geriye dönüp baktığınızda evet, Kardeşlerim arasında beni de etiketlemişlerdi ve ben de o etiketledikleri kalıbı ömrüm boyunca yaşamak zorunda kaldım veya arkadaşlarımın arasında veya kuzenlerimin arasında diyor olabilirsiniz şu anda. Buradan anlamamız gereken şey aslında mağdur, zorba, çalışkan, tembel, akıllı, titiz bu kavramlara yer vermemek, çocuklarımızı küçük yaşlardan itibaren böyle kavramlarla etiketlememek. Zorba rolünü üstlenen bir çocuğumuz varsa ona içindeki o sevgiyi hatırlatmak, mağdur rolünü üstlenen bir çocuğumuzu da güçlendirmeye çalışmak önemli olan. Çünkü önce çocuklarımızı biz bir kalıba sokarak onları etiketlemeye başlıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki onlar bu etikete uygun davranışlar sergiliyorlar. Sonra bir bakıyoruz ki arkadaşlar veya kardeşler de birbirlerine bu etikete uygun davranmaya başlıyorlar. Yani önce birçok şey bizde bitiyor. Bu sebeple biz onları etiketlemez, doğru davranışlarda bulunursak onların duygusal gelişimine ve sosyal yaşantısına olumlu yönde katkı sağlamış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.